Ve 5. günümüz, en zor işi ve en keyifli işi bugüne bıraktık. Stop motion. Karşınızda Şafak Albayrak. Yani sonunu düşünen kahraman olamaz derler ya. Stop motion <laughs> öyle değil. Sonunu düşünen kahraman oluyor. Ve kahramanımız Şafak, kolay gelsin abi. Burada da son 4 gündür çektiklerimiz YouTube'a konuluyor. Şu valiz şuradan şuraya normalde 2 saniyede gidiyor. Stop motion'da 2 saatte gidiyor. Son akşam yemeği. Yani her akşam böyle rakı içiyoruz zannetmeyin. Bu son akşam olduğu için bütün ekip buraya oturacağız. Tam yarım saatimiz var. Çekim devam ediyor. Çok iyi ya. Dur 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 Allah. Batu Beyler, babalar, rakılar.
Sus kadın Allah'ın cezası.
Bağırmadan hanımefendi, lütfen bağırmadan. <laughs>
Beni yedi bitirdi bu çocuk.
Son 6 saat.
Son 6 saat.
Ve son 7 saat oluyor şu anda. <laughs> Ve son 8 saat. Arkadaşlar tam 25 dakikanız var. Başla.
Benim bitti bile.
Şunu söyleyeceğim. Ne iş yaparsan yap, ekibin çok önemli. Filmi, milmi, işi, gücü siktir et. Mevzu bu. Vallahi bak tüylerim diken diken oluyor. 10 numara.
Var, ne tabağım var.
Rakılar bitti. Bir ilk deneniyor. Stop motion ve cut out bir arada. Bu araba buradan gelecek, pati çekip dönecek, gidecek.
Tam dönüp baktı ya. Ha şu tamam.
Saat kaç?
Bakayım. 3.30.
Kaç plan var?
5. Buraya bir bal koyalım.
Eşyalar toplandı.
Saat şu an 4.30.
Son 2 plan. Kaç kare kaldı? Son plan. Ve uyuyanlar var. Oo.
Saat kaç?
5'i 10 geçiyor.
Şuraya çeker misin abi?
Saat 5'te yapılan stop motion'a giden parmaklar. Sen 99 Cent diye bir film var. Onu izledin mi? Abi bir yoğurt reklamı çekiyor. Bölüm bitecekti ya. Bir seri daha burada biter. İyice küçültebilirsin ha. Şu kadarcık olabilir. O zaman da yeterli yürümesi yok galiba, değil mi? İşte o kadar bir şey. Az daha büyütebilirsin. Tam oralarda bir yer. Biraz daha yukarı. Ama bak ne yapacağım biliyor musun? Tam şunun hizasını alıp herifi az daha küçülteceksin. Çünkü baktığı yer burası. Konya'ya bakıyor. Biraz daha küçültsen ama ona bakıyor gibi olacak. Sen kaç senedir yapıyorsun bu işi?
3.
Zaten herif oradan yürüyor. Bunu al abi, öbür taraftan alma. Nasılsın görüşmeyeli?
Daha iyi günlerim olmuştu ama iyiyim ya.
Takipçiler seni çok seviyorlar.
Ben de onları çok seviyorum, kardeşlerim benim.
Daha çok diyorlar, video yapın diyorlar.
Abi top sende o konuda ya.
5 gün çekim, ondan önce 2 hafta hazırlık. Hepsini çektik. Bütün süreç. Ders niteliğinde ya.
23 Nisan başlıyor. Güzel.
Yer mi sence bu sahneye bu? Uçağı büyütsen tamam.
Evet.
Bence de.
Şu.
Harika ya. Çok iyi ya. Şunu bir söyleyebilir miyiz ya? Arkadaşlar 1, 2, 3. Pegasus'un filmleri güzel mi? Ah güzel mi? Ajans gördü filmleri, beğendi, beğendi, ah beğendi.